42 tane ceviz bir zar atışına göre A, B, C arasında paylaştırılacak. Diyor ki eğer zar asal sayı gelirse, zar asal sayı gelirse 1 bölü 3'ü A'ya, 2 bölü 3'ü B'ye. Şimdi bakalım A ve B'nin payına ne düşecek? Şöyle bir paylaşım var. 1 bölü 3'ü A'ya, 2 bölü 3'ü B'ye. Yani 3 parçaya bölüyoruz. Eğer asal sayı gelirse bir tanesi bir parça A'ya, iki parça B'ye. Eğer çift sayı gelirse, çift sayı gelme durumuna bakalım. O zaman B ile C arasında bir paylaşım söz konusu. O da yine 3 parçaya bölünüyor. Çift sayı geldiğinde 3'te 1'i, yani B'nin payı 1, 3'te 2'si C'nin payı da 2. Asal sayı gelirse cevizler 3'e bölünüyor. Bir parça A'nın, iki parça B'nin. Çift sayı gelirse yine cevizler 3'e bölünüyor. Bir parça B'nin, iki parça C'nin. Peki zar 2 geldiğine göre şimdi 2 nasıl bir sayı? Hem asal sayı hem de çift sayı. Asal gelse böyle, çift gelse böyle yapacaktık. Ama hem asal hem çift geldi. O halde şu iki orantıyı birlikte çözmek durumundayız. İki orantıda ortak değişken var. B2, B1. B'nin karşısında 2, burada 1. Bunu 2 ile çarpalım. Ne olacak burası? B bölü C eşit 2 ile çarpınca 2 bölü 4. İşte şimdi ortak çözüm yapabiliriz. A'nın, B'nin, C'nin paylarını yazalım. Bakın A'ya 1, B'ye 2, B'ye 2, C'ye 4. Yani A'ya 1, A'nın değeri K, B'nin değeri 2K ve C'nin değeri 4K. Şimdi bu üçünün toplamına bakalım. A'nın, B'nin, C'nin üçünün paylarının toplamı zaten 42. K, 2K, 3K, 4K daha 7K. Her tarafı 7'ye böldüğümüzde K'nın değeri 6. Bizden istenen C'nin payına kaç ceviz düşer? C'nin payının 4K olduğunu biliyoruz. C'nin payı 4K. K yerine 6 yazacağız. 4 çarpı 6, o da 24. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.